Bugün sürekli farklı modlarını gördüğünüz Freddy Bear, Foxy, Shrek, Among Us, Mini Freddy, Bonnie, Yılbaşı Freddy ve bizim Kazım. Bütün bunları gördük ve ben de dayanamıyorum dedim. İndirdim oyunu. Evet, baştan başlayalım. Bu arada hoş geldinizi söylemeyi unuttum. Üstümdeki kıyafeti size göstereceğim. Ha, yüzümü göstermeyeyim. Böyle bir Hello Kitty. Neyse. Aha, bizim başımıza bela açan bu topa vuracağız şimdi. Başımıza bela. Hızlanmak istiyorum da hızlanamıyorum. Buralar zaten çok basic ama size de göstermek istedim. İlk defa oynayacaklar için. Top buraya yuvarlandı. Arkadaşlar, Freddy Foxy modu falan değil. Bizim Kazım Usta ile oynuyoruz. Çünkü ben oyunu satın almadım. Ben oyunu satın almadım. Onun yerine mod olarak oynuyorum. Aha, bizi buraya attı. Baştan ilk kez oynayacaklar için göstereyim istedim. Kapıyı başta kendiliğinden açıyor. Bu cam kırılır mı ya? Çok merak ettim. Herhangi bir şey alalım. Mesela şu çöp. Alıyorum. Çok sağlammış. Neyse. Bizim bunlarla işimiz yok. Allah, kapıyı açmış. Yallah. Elektriği kapatıyorum. İz bırakmadım. Şimdi yapmamız gereken bir şey var. Şöyle. 3 tane kutu alıyorum. Boş envantere gidiyorum. Aman gördü. Kaç. Hala orada hopluyoruz. Buradayım. Buradayım. Hey. Hey diyemiyorum. Allah.
İçeri girdim. Buraya çıkıyoruz. Elime geçen bir kutuyu aldım. Buraya koyuyoruz. Aşağı düştü. Neyse. Fazladan kutu aldıydım ben. Koy şuraya. Oynama. Bak bundan nefret ediyorum. Yana. Gitmesin. Boş envanter. Boş envanter yaparsanız daha kolay olur. Ay kısaldık yanlışlıkla. Neyse hazır buradayken çıkışını, gidişini zorlaştır. Birçok kanalda bunun videoları var. Ben 5. sınıf öğrencisiyim. Arada sırada EBA izlerken de size aha gördü. Pusu mu kuracak? Tutkala bastı. Saklan. İçeri girdi. Beni arıyor. Dolaba saklanmışım kız. Arkadaşlar iki dolaba saklanmışım. Delirdi. Çıldırdı. Adam çıldırdı kız. Allah. Lan yakalandık.
Tam dolaba giriyorduk. Tuttu bizi yani neyse. Biz burada dolanıp evin içine yardıralım. Yardır kız. Tamam, buradan yardırmıyorsun. Al kutuyu. Kır camı. Hayır. Sonunda dolaba girdim. Dolaba girdim, anlamadım. Gene buralarda. Bunların Freddy olmadığına şükrediyorum şu an. Ya tam giriyordum, tuttu. Gene bir loading yapıyor. Loading yap.
Money'den yılın ilk hediyesi. 2 Ocak Cuma günü Migros, Makro Center, Migros Petimo ve
Reklam. Reklam çıkardı önümüze. Şimdi illaki bir şeyler yapman gerekecek. Camını önermiş, neyse. Kutucuk al. Kapalı kutucuk istiyorum. Kapalı kutucuklar daha iyi. Açık kutu sevmiyorum. Bakayım. Ay, bizim düşündüğümüz kutu. Al. Boş envanter. Kutuları cebimize attık. Bir kutu yetiyor arkadaşlar. Şimdi zıplayacağım çatıya. Şimdi zıplayacağım. Çatıya çıkacağım. Oradan buraya çıkacağım. Sonra yukarıda camı kıracağız. Onu bunu şunu yapacağız. Levin maymuncuğumuzu alırsak alacağız. Böyle birinci bölümü bitireceğiz. Daha doğrusu bitirmeye çalışacağız. Çünkü bu yana doğru zıplıyor bizim sapık karakter. Bakın.
Ben bir ikinci kutuyu koyacağım ya. Heh, ikinci kutuyu koydum. Bir çık. Boş envanter. Ben bunları envanter diyorum. Bunun elektriği var. Az önce elektriğini kestim. Ay. O dibimize koydu kutuyu. Al. Heh, tamam. Aha. Çıktım ki, çıktım ki, çıktım ki. Şimdi şuraya zıplamak kaldı. Koş. Hı, buraya da gelemez. Neyse. Kutular mı düşmüş? Bana mı öyle geliyor? Gördü bak. Aha, zıpladı. Tutkal attı oraya. Evet, tutkal atmış. Neyse arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. Hadi bay.